Furkan Yılmaz Altunöz. Namaz, vaktin nöbetini tutmaktır. Namaza ithaf ediyorum. Namazdan söz. Dinimiz İslam'ın Müslümanlardan yapmalarını istediği ibadetler vardır. Bunların ilkini günde beş vakit namaz ibadeti oluşturur. Namaz, ergenlik yaşına gelen kız ve erkek tüm Müslümanların yerine getirmesi farz olan bir ibadettir. Bireysel bir sorumluluktur. Yani ertelenmez, ötelenmez, iptal edilemez. Bir başkası tarafından vekaleten kılınamaz. Akıllı olan ve namazla tanışma, bilişme, alışma dönemi olan yedi yaşında Müslüman çocuklar namazla tanıştırılır. Ergenlik yaşı olan on üç on dört yaşında farz olarak kılınmaya başlar. Ölünceye kadar, ölünceye kadar bir ibadeti yapmaya devam eder. İslam'da yalnızca namaz, günde beş vakit yerine getirilmesi, yani her gün yapılması istenilen bir ibadettir. Başka ibadetlerin günlük sürekliliği yoktur. Oruç yılda bir ay, ekonomik imkanı olan ve sağlıklı olup hacca gitmeye güç yetiren kimselere ise hac ömürde bir defa. Yine zekat ibadeti zenginlerden yılda bir kez istenilen bir ibadettir, görevdir. Öncelikle namazın kalbi, ruhi, zihinsel ve akli etki olarak bireysel ve sosyal yönden, ayrıca tarih ve gelecek açısından insana yüklediği roller vardır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir namazı kıldıktan sonra diğer namazı beklemeyi nöbet bekleme olarak isimlendirmiştir. Müslüman olmanın ve İslam dinine mensup olmanın en önemli görünürlüğü olan namaz, neden günde, haftada ya da ayda bir defa değil de günde beş vakit sürekli olarak ve titizlikle yerine getirilmesi istenilen bir farz ibadettir? Şöyle cevap vermek mümkündür. Namaz bilgidir. Yaşam tarzının prototipidir. Bilgiyi muhatabının şuuruna yerleştirmek, onunla bütünleşmesini ve hayatına örnek almasını, okuduğu sure ve duaların kendisinden ne istediğinin farkına vardırmak, bir başka ifadeyle yaşam tarzı oluşturmak için günde beş defa tekrarlanmaktadır. Namazdan maksat bunlar olunca bilgiyi bir yerde ve bir defa söylemek yeterli olmaz. İstenilen amaca ulaşılamaz. O amaç ahlak, adalet ve üretim üzerine bir dünya kurmaktır. Hem bu dünyada hem ahirette iyiliği elde etmektir.